Merhaba arkadaşlar, bugün madde ve özellikleri dersiyle karşınızdayız. Hemen maddenin tanımını yaparak dersimize başlayalım. Hacmi, kütlesi ve eylemsizliği olan her şeye madde denir. Maddenin şekil almış halini ise de cisim denir. Mesela ağaç bir maddeyken ağaçtan meydana getiren sıradır, masadır, sandalyedir. Bunlar da cisim özelliği taşıması lazım. Hemen bununla alakalı bir soru çözelim. Hava, su, ateş, sıcaklık ve ışık, bunlardan hangileri maddedir diye sormuş olsunlar. Arkadaşlar havanın da suyun da ne yapması lazım? Hem hacmi hem kütlesi ve hem de eylemsizliği olacaktır. Ama ateşin, sıcaklığın ya da ışığın, bunların ne hacmi vardır ne de kütlesi vardır. O yüzden bunlar ateş, sıcaklık ve ışık madde özelliği taşımazken hava ve su ne yapacaktır? Madde özelliğini taşıyacaktır. Pekala, maddenin ortak özellikleri acaba nelerdir? Maddenin 4 tane ortak özelliği vardır. Bunlardan ilki tanecikli yapıya sahip olma, sonra eylemsizlik, hacim ve kütle diye devam eder. Pekala, tanecikli yapıya sahip olmak ne demektir? Ondan bahsedelim. Bütün maddeler mutlaka taneciklerden oluşur. Bu taneciklerin arasındaki duruma göre biz o maddeleri katı, sıvı, gaz ve plazma şeklinde söyleriz. Eğer şöyle bir durumumuz vardır. Katıdan bahsetmem gerekirse katıyı meydana getiren buradaki moleküller, tanecikler ne yapar? Birbirine çok yakındır. Sıvıya doğru geldiği anda sıvı da ne yapmazsan bu aradaki mesafe biraz daha uzaktır. Gaza geldiği anda gazda bu moleküller arasındaki mesafe daha fazladır. Plazma haline geldiği zamanda da bunlar arasındaki mesafe çok ama çok daha fazladır. Daha önceki dönemlerde plazma hakkında bilgi verilirken şimdi ise MEB'in yeni müfredatında arkadaşlar bu sadece plazma özelliği maddenin dördüncü hali olarak bahsedilip geçmiştir. Plazmanın özelliklerini bilmenize gerek yoktur. Maddenin diğer bir özelliği de ortak özellikleri arasında eylemsizlik vardır. Eylemsizlik denilen şey cismin ilk hareket konumunu koruma isteğidir. Dikkat edelim, ilk hareket konumu koruma isteğidir. Yani hani bunda meşhur bir şekilde bahsedilir ya, hareket eden araç aniden fren yapınca yolcular ne yapar arkadaşlar? İleriye doğru gidecektir. Ya da siz bir asansördesiniz. Asansöre birdenbire asansör harekete geçtiği anda, asansör yukarı yönde geldiği anda sizin hareketiniz ne yapar? Tam tersi yönde bir aşağı yönde bir gitme hareketi olacaktır. Eylemsizlik denilen şey işte cismin ilk hareket konumunu koruma isteği şeklinde ifade etmiş oluyoruz.
Şimdi geldik diğer bir maddenin ortak özellikleri arasında hacim. Hacim denilen şey cismin uzayda kaplamış olduğu alandır. Biz normalde düzgün cisimlerdeki hacim ifadesini V denilen şey S çarpı H olarak yazacağız. Buradaki S denilen şey nedir? Taban alanı, H denilen şey de yükseklik şeklinde ifade edeceğiz. O zaman bir cismin hacmini bulurken ne yapacağız? Onun taban alanıyla yükseklikten çarpmamız lazım. Şimdi bizim karşımıza sık sık bir şekilde soracakları şekillerimiz vardı. Bunlardan ilki dikdörtgen prizması, silindir, ondan sonra prizma ve küre şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben şuradaki dikdörtgen prizmasının hacmini hesaplamak istiyoruz. Eğer bakın arkadaşlar şu anda buraya A desem, buraya B desem, buraya da C demiş olsak. Eğer bu üç kenarda birbirlerinden farklıysa biz buna dikdörtgen prizması diyoruz. Ama eğer üç kenarı da birbirine eşitse de küp olacaktır. Ama sonuçta bizim hacim ifademiz neydi? Hacim denilen şey taban çarpı yükseklikti. O zaman buranın tabanı ne olacaktır? A çarpı B olacaktır. Peki buranın yüksekliği de ne yapması lazım? C şeklinde olacaktır. O zaman dikdörtgen prizmasının hacmini ABC şeklinde ifade etmiş olduk. Peki eğer bu bir küp olmuş olsaydı küpte de yine aynısını yapacaktık. Küpte bütün kenarlar ne olması lazımdı? Birbirine eşit olacaktı. O zaman A çarpı A çarpı A'dan küpün hacmini A küp şeklinde ifade edecektik. Peki eğer bizim elimizde böyle bir silindirimiz varsa bu silindirin hacim ifadesini nasıl buluruz? Yine taban çarpı yükseklik. Bizim şu anda buradaki tabanımız nedir? Bir dairenin alanıdır. Dairenin alan formülü de neydi hatırlamak gerekirse pi r karedir. Tamam, ben tabanı yazdım. Ben bu ifade ne yapacağım? Yükseklikle çarpmam lazım. O zaman pi r kare çarpı h olarak aynen böyle yazacağız. Pekala, elimizde bir konimiz varsa buradaki koninin hacim ifadesinde nasıl yapacağız? Arkadaşlar şunu unutmayalım. Şuradaki koniden var ya, tam bunun içerisine 3 tane sıkıştırabiliriz. Yani demek istediğim şey şu. Hani silindirin formülü var ya, pi r kare h diye yazdık. O zaman bunun içerisine 3 tane sıkışıyorsa o zaman bölü 3 diye böyle yazabiliriz. Peki geldik kürenin. Kürenin hacim formülü de arkadaşlar ne olacaktır? Bunu da bilmeniz lazım. 4 bölü 3 pi r küp şeklinde ifade edeceğiz. Arkadaşlar sizlere soracakları sorular bunlardır. Yani kürenin hacmini sorabilirler. Koninin hacmini biraz daha zor sorarlar ama silindir ve dikdörtgen prizması ve küp denilen şeylerin bunların hacimlerini sizler evirip çevirip sorarlar. O yüzden bunların hacimlerini iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor.
Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık az önce? Geometrik şekli belli olan cisimlerin hacmini hesapladık. Peki geometrik şekli belli olmayan cisimlerin hacmini nasıl hesaplayabiliriz? Mesela diyelim ki elimizde bir tane bir eleman bulunsun. Buradaki elemanın hacmini hesaplamak istiyoruz. O zaman bu eleman ne yapsın? Öncelikle şu suya doğru bir koşsun. Suya doğru koştu. Sonra suyun içerisine şöyle hop atlamış olsun. Böyle balıklama atlamış. Şöyle aşağı yönde bu eleman böyle geliyor olmuş olsun. Hani burası 500 metreküp kadar ya. Burası birdenbire bakalım kısmımız ne almış? 600 metreküpe kadar çıkmış. Pekala şimdi arkadaşlar burası 500'den yalan yeri neden 600'e çıkmış oldu? Bunun içerisinde bir cisim geldiği için. O zaman biz şöyle bir genelleme yapabilir miyiz? Yeri değişen sıvı hacmi eşittir cismin hacmine eşittir diyebilir miyiz? Bunu taşan sıvı, eğer taşırmalı kapımız olmuş olsaydı taşan sıvı hacmi cismin hacmine eşittir diye de öyle de söyleyebilirdik. O zaman yeri değişen sıvı hacmi 500'den nereye gelmiş? 600. O zaman bu cismin hacmine eşit olması lazım. Cismin hacmi de o zaman buradan ne olacaktı? Mecburen 100 metreküp şeklinde ifade etmiş olacağız. Pekala isterseniz bunlarla alakalı birkaç tane soru çözelim. Şimdi demişiz ki yarıçapı 4 santim olan küre şeklindeki oyun hamuru bozulup yerine kenar uzunluğu 2 santim olan küpten kaç tane yapılır diye sormuşuz. O zaman bizim öncelikle yarıçapı 4 santim olan kürenin hacmini bir bulmamız lazım. O zaman kürenin hacim formülü yazıyorum. Neydi kürenin hacim formülü? 4 bölü 3 pi r küp diye yazdık. Tamam. O zaman bize pi 3 olmamızı söylemiş. O zaman şunları gönderdik. O zaman 4 çarpı yarıçapı 4 santim olduğu zaman 4'ün küpünü aldık. O zaman burası 64. 4 ile çarptığımız zaman burası ne yaptı? 256 santimetre küp kadar bulmuş olduk. O zaman bizim kürenin hacmi ne yaptı? 250 santimetre küp kadar yapmış oldu. Tamam. Pekala bunun yerine kenar uzunluğu 2 santim olan küp yapılmış. O zaman ne yapacağım? Ben hemen bir de küpün hacmini hesaplamam lazım. Küpün hacmi neydi arkadaşlar? A küp kadardı. O zaman bunun uzunluğu ne kadarmış? Kenar uzunluğu 2 santim. O zaman 2'nin küpünü aldığından buradan ne oldu? 8 olmuş oldu. O zaman bizim şu anda yapmamız gereken şey şu. İlk başlangıçta 256 santimetre küplük bir malzememiz varmış, hacmimiz varmış. Biz bundan 8 tane elde etmemiz lazım. 8 taneden kaç tane çıkar? Yani şöyle de ifade edebiliriz. 256 eşittir n çarpı n çarpı 8. Yani kaç tane 8'imiz vardı? O zaman 256'yı 8'e bölürsek 3'te yaptığımız zaman burası 24, 16, o zaman burası ne geldi? 32. O zaman n denilen şey ne oldu? Tam 32 tane ne olurmuş arkadaşlar? Küp yapılırmış diyoruz. Yani yarıçapı 4 santim olan küre şeklindeki bir oyun hamurunu biz bozduğumuz zaman kenar uzunluğu 2 santim olan küpten tam 32 tane yapabiliyormuşuz. Yani ne yaptık? Kürenin hacmini hesapladık. Sonrasında küpün hacmini hesapladık. Sonrasında bundan kaç tane yapılması gerektiğini tık diye ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir sorumuz var. Bizim elimizde bir tane yarım bir silindirimiz varmış. Sonrasında da burada da bir tane yarım bir küremiz varmış. Sonrasında da bir silindirimiz varmış. Soru şu: yarım küre su ile doludur. Yarım küredeki su silindire dökülünce silindirin tamamı doluyormuş. Buna göre silindirin yüksekliği ne kadardır? Yani kısaca şundan bahsetmişler. Hani bunun içerisinde ne varmış arkadaşlar? Su varmış. Ben bunu aldım. Bunun içerisinden döktüğüm zaman bunun tamamını doldurmuşuz. Yani şuradaki kürenin hacmi buradaki silindirin hacmine eşitmiş. O zaman kürenin hacmini ne yapıyorum? Silindirin hacmine eşitleyeceğiz. Peki kürenin hacim formülü neydi arkadaşlar? 4 bölü 3 pi r küp diye böyle yazdım. Ama bu 4 bölü 3 pi r küp dediğim şey bir bütün halinde bulması gereken kürenin hacmidir. Ama ben bu ifadeyi ne yapacağım? O zaman yarıya bölmem lazım. 4 bölü 3 pi r küp diye böyle yazdık. Bu ifadeyi geldik silindirin hacim. Silindirin hacim formülü de neydi? Pi r kare h ifadesiydi. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Arkadaşlar bakın bize burada pi'ler hakkında bir bilgi vermemişler. Demek ki ya pi'ler hakkında bilgi verilmediyse ya onlar ifadede birbirlerini götürürler ya da kullanmayacaksınız manasına gelir. O zaman şu anda bizim buradaki pi'lerimiz ne yaptı? Birbirine götürdü. Şuradaki 4 ile şuradaki 2 de gitmiş olsun. Buna küre demiş olduk. Buna da silindir şeklinde ifade ettik. O zaman bizim buradaki ifademiz ne oldu? 2 tane R küp bölü 3 eşittir. Şurası da ne oldu? Silindirin karesi çarpı h diye aynen böyle yazmak zorundayız. O zaman şuradaki ifadeleri yazacaksak arkadaşlar 2 çarpı bizim silindirimizin yarıçapı ne kadarmış? 2. O zaman şu anda 2'nin küpünden burası ne yapar? 8 bölü 3 eşittir. Pekala bizim silindirimizin de yarıçapı ne kadarmış? 3. O zaman 3'ün karesini aldığı zaman 9 çarpı h gelir. O zaman bizim buradaki ifademiz en sonunda h denilen değeri bulduğumuz zaman da 16 bölü 27 olarak bu şekilde bulmuş olacağız. Yani buradaki amacımız nedir arkadaşlar? Bir daha tekrarlamamız gerekirse buradaki silindir küredeki suyun hepsi silindirin içerisine girdiyse buradaki hacimle buradaki hacimler birbirlerine eşit olması lazım. Ama bize burada verilen şey nedir? Kürenin yarısıdır. O yüzden kürenin yarı formunu yazıp onu ikiye bölmüş olduk.
Şimdi diğer bir sorumuza geçmek gerekirse diyelim ki bizim elimizde X ve Y cisimleri varmış. Bunların seviyesi 200 cm3 kadarmış. Daha sonra burası da 250 cm3 kısmında bulunmuş. Bize sormuşlar ki X ve Y cisimleri sıvı içerisinde yavaşça bırakılıyor. Cisimler tamamen tamamen batıyormuş. Taşırma kabına 40 santimetre küplük su gelmiş. Arkadaşlar taşırma kabı denilen şey şuradaki yerdir. O zaman şu noktaya ne kadarlık sıvı gelmiş? 40 santimetre küp kadarlık bir sıvımız gelmiş. Tamam. Pekala buna göre Y cisminin hacmi kaç santimetre küptür diye bize sormuşlar. Şimdi X ve Y cisimleri sıvı içerisine attığımız zaman bu cisimler ne yapmış arkadaşlar? Kap içerisinde aynen bu şekilde batmışlar değil mi? X ve Y içerisinde tamamen batmışlar. Bize bu ifadeyi kullanmışlar. Şimdi o zaman buradaki sıvının eğer taşabilmesi için, buraya taşabilmesi için şurada da sıvının ne yapması lazım? Yükselmesi lazım. Hani biz demiştik ya, yeri değişen sıvı hacmi ne yapması lazım? Cismin hacmine eşit olacaktı. Peki bizim burada yeri değişen sıvı hacmi ne kadardır? Bir burada şurada 50'de 200'den 250'ye gidinceye kadar bir orada 50 santimetre küp kadarlık bir taşan sıvımız var. Yani yeri değişen sıvımız var. Bir de kaptan dışarı doğru gelmesi gereken bir de 40 santimetre küp kadar daha sıvımız vardır. O zaman bu ikisini topladığım zaman burası ne yaptı arkadaşlar? 90 santimetre küp kadar yapmış oldu. Bu ne yapması lazım? Yeri değişen sıvının hacmine eşittir. Pekala bu iki cismin toplam hacmi ne kadardır? V burada var. 2V de burada varsa o zaman burası ne yaptı? 3V. Yani 3V denilen şey 90 santimetre küpse o zaman şu anda V denilen şey ne oldu? 30 santimetre küp kadar oldu. Yani V hacminin karşılığı 30 santimetre küp kadarmış. Ama bize neyi sormuşlar arkadaşlar? Y cisminin hacmini sormuşlar. Pekala Y cisminin hacmini burada gördüğünüz gibi ne kadardır? 2V. O zaman Y yani Vy diyorum. Bu neymiş? 2V kadarmış. O zaman 2 çarpı 30'dan Y cisminin hacmini 60 santimetre küp olarak bulmuş olacağız. Yani taşırmalı kaplarda yeri değişen sıvının hacmi cismin hacmine eşit olmuş oluyor. Geldik şöyle bir sorumuza arkadaşlar. Bizim demişler ki şuradaki bir A kenar uzunluğumuz varmış. Buranın uzunluğuna 16 santim kadar demişler. B kenar uzunluğu 12 santim kadarmış. C kenar uzunluğu da 8 santim kadarmış. Bize soruda şu demişler. Yarıçapı 2 santim olan kürelerden dikdörtgen prizması içine en fazla kaç tane konulabilir? En fazla diyor. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
Şimdi normalde şöyle bir şey yaparsınız. Diyelim ki dikdörtgen prizması hacmini hesaplarken 16 çarpı 12 çarpı 8 diye bunu çarpıp da daha sonra şuradaki kürenin hacmini hesaplayıp bunu bölerseniz yanlış yaparsınız. Neden? Sanki o zaman şuradaki küreyi alıp bunun içerisine eritip böyle doldurmuş gibi olur. Ama biz küreleri yan yana koyduğumuz zaman, mesela en basit olarak arkadaşlar şöyle de düşünün. Kalemleri bile yan yana koyduğumuz zaman kalemlerin arasında da ne oluyor? Boşluklar meydana geliyor. O yüzden biz şu anda şuradaki küreleri bunun içerisine ne yapmamız lazım? Dikdörtgen prizması içerisine koymamız lazım. Mesela diyelim ki eğer ben şunu şu şekilde bir koyduğum zaman bunun yarıçapı ne kadarmış arkadaşlar? 2 santim kadarmış. Ama hani ben bunu buraya koyduğum zaman bunun kaplaması gereken uzunluk ne kadardır aslında? Çapı kadar, yani 4 santim kadar. O zaman ben şuraya bir tane küre koyduğum zaman bunun buradan buraya kadar kapladığı yer ne oldu? 4 santim kadar oldu. O zaman bir tane daha koyduğum zaman 8 santim oldu. Bir tane daha koyduğum zaman 12 santim kadar oldu. Bir tane daha koyduğum zaman da ne oldu? Tam 16 santime denk gelmiş oldu. Demek ki o zaman ben buradaki A kenar kısmına ne yapmam lazım? 4 tanesini çok rahatlıkla koyabiliriz. Pekala B kısmında ne kadar olması lazım arkadaşlar? Burası 12 santimmiş ya. Yine aynı muhabbetten arkadaşlar şu anda burada işte yine 4 santimimiz var. Burada da bir tane 4 santim var. Burada da bir tane 4 santim var. O zaman 12 santim oldu. O zaman buraya da tam 3 tane bilyeyi koymuş olduk. Tamam. Pekala üst üste kaç tane koyabiliriz? Hani burası 8 santim kadarmış ya arkadaşlar. Mesela şuradan başlatabiliriz. O zaman burası 8 santimse bir tanesini koyduğum zaman kürenin şurası 4 santim oldu. Burası da ne yaptı? Yine 4 santim oldu. Yani şu anda şuradaki kısma da ne yaptık? Biz 2 tane koymuş olduk. Öyleyse bizim buradaki dikdörtgen prizması içerisine koyacağımız kürelerin sayısı bir 4 tane sıra burada var. Ama bundan kaç tane olması lazım? 3 tane olacaktır. 3 sıra olacaktır. Ama bunun yüksekliği de kaç tane olması lazım? 2 tane. Yani 2 sırayı üst üste koyabileceğiz arkadaşlar. Öyleyse burası 12, 24, 24 tane küre ne yapar? Dikdörtgen prizmasının içerisine girmiş olacaktır. Şimdi geldik maddenin diğer bir ortak özelliğinden, kütleden bahsedeceğiz. Kütle denilen şey arkadaşlar nedir? Madde miktarıdır. Bununla alakalı söylemesi gereken en önemli şey arkadaşlar, kütle denilen şey konuma göre değişmez. Yani dünyadaki cismin kütlesi, işte ekvatorda gitseniz, kutuplarda gitseniz, Ay'a da gitseniz, Mars'a da Jüpiter'e nereye giderseniz gidin, kütle denilen şey de ne yapmayacaktır? Bir değişiklik meydana gelmeyecektir.
Peki kütleyi biz neyle ölçeriz? Eşit kollu teraziyle ölçeriz. Şimdi eşit kollu terazilerle alakalı nasıl bir muhabbetimiz var? Diyelim ki şurada bir X cismimiz olmuş olsun. Şurada bir tane Y cismimiz olmuş olsun. Aslında bu bizim bildiğimiz basit bir tork muhabbeti de. Zaten şimdi yeni yayınlanan müfredatta şundan bahsediyor. Diyorlar ki eşit kollu terazilerle alakalı matematiksel işlemler girmez. Yani şuradaki kolları sizlere eşit bir şekilde vermek zorundalar. Ve aynı zamanda bunların üzerinde de biniciler olmayacak şekilde verilir. Yani şunu demek istiyorum. Eğer sizin karşınıza eşit kollu terazi geldiği zaman bu terazinin sol tarafında ne vardır arkadaşlar? X vardır. Peki sağ tarafında ne var? O zaman orada da Y var. O zaman X ile Y'ler birbirine eşittir deyip geçeceğiz. Pekala, hazır yeri gelmişken kütleden bahsetmişken bir de ağırlıktan bahsedeyim. Çünkü kütle ile ağırlık birbiriyle sürekli karıştırılıyor. Ağırlık denilen şey kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Yani ağırlık denilen şey G eşittir diye yazarız biz M çarpı G olarak ifade edeceğiz. Buradaki G denilen şey yer çekimi ivmesidir. Bu konuma göre değişecektir. Mesela ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe G denilen değer ne yapması lazım arkadaşlar? Artması lazım. İsterseniz yazayım arkadaşlar şurada ekvatordan kutuplara giderken G ne yapar? Artar diyoruz. Ekvatordan kutuplara giderken G denilen değer artar. O zaman G arttığı için ağırlık denilen değer de artar. Çünkü kütle denilen şey ne yapmaz? Değişmez. Ağırlık denilen şey aynı zamanda arkadaşlar nasıl bir büyüklüktür? Vektörel bir büyüklüktür. Birimi Newton'dur ve biz ağırlığı ne yaparız arkadaşlar? Dinamometre ile ölçmüş oluruz. Pekala, geldik arkadaşlar bizim karşımıza çıkacak olan birkaç tane terazi sorusu çözelim. Elimizde eşit kollu terazilerimiz varmış. Buna şekildeki gibi dengelemiş. Buna göre K, L ve M cisimlerinin kütlelerini kıyaslayınız diye bunu bize sormuşlar. Şimdi arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken şey şu. Şu anda şuradaki terazinin sol tarafında ne var? Bir K'mız var, bir de L'miz var. Sakın sakın siz buna K virgül L diye yazmayın. Çünkü mesela desem ki burada bir 10 gram var, burada 5 gram varsa 10 artı 5 şeklinde yazacağız ya. O yüzden biz bunu K artı L diye yazacağız. Peki diğer tarafında ne vardır? M vardır. O zaman benim buradan gördüğüm şey şudur. M denilen şey K'dan da L'den de daha da büyüktür. Ama ne kadar büyük oldukları hakkında bir yoruma giremiyoruz. Pekala K ile L hakkında nasıl bir bilgiye ulaşacağız? O zaman bunu da diğer teraziye bakacağız. Diğer terazinin sol tarafındaki kefede ne var? K var, K var, K var. Peki sağ tarafında ne var? M artı L var. Yani o zaman burada 3K var. Burada da M artı L var. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben zaten M hakkındaki ilişkiyi buldum. O zaman benim işime M gelmeyecek. O zaman ben şu anda şuradaki M'yi hop tutup şurada yerine yazayım.
O zaman buradaki ifadeyi biraz daha düzenlemek gerekirse burası 3K eşittir. M yerine K artı L artı L diye yazdım. O zaman bunu karşı tarafa doğru attım. Burası ne oldu? 2K olmuş oldu. Burada da ne oldu? 2L. O zaman buradan gördüğümüz şey nedir? K ile L'ler birbirlerine eşit olmuş oldu. Öyleyse bizim M denilen şey neydi? Arkadaşlar en büyüktü. O zaman K ile L'ler de ne yaptı? Birbirine eşit olmuş oldu. Kısaca şunu demek istiyorum arkadaşlar. Siz terazilerdeki sağda soldaki bu ifadeleri böyle yazmanız lazım. Bunları yazdıktan sonra bir bir cinsinden denklemler halinde bu işin içerisinden ne yapabilirsiniz? Çıkabilirsiniz. Terazilerimiz dengedeyse aynen bu işlemleri yapıp işin içerisinden çıkmış olduk. Pekala, şöyle bir durum var. Eşit kollu teraziler dengededir. Buna göre bu cisimlerin kütlelerini X, Y ve Z'nin, bakın dikkat edin, X, Y ve Z'nin kütlelerini kıyaslarınız diye bize bunu sormuşlar. Şimdi arkadaşlar terazinin şu sol tarafında ne var? Dediğimiz gibi bir tane X'imiz var. Peki sağ tarafında ne var? Bir tane Y'miz var. Bir de ne olmuş? İp aşağı doğru asılmış. O zaman artı T diyeceğimiz bir ifademiz var. O zaman benim burada anladığım şey X denilen şey ne yaptı? Y'den daha da büyük olmuş oldu. Tamam. Peki buraya geldik. Burada da arkadaşlar ne olmuş? Y gelip zemine oturmuş, tabana oturmuş. O zaman demek ki Y'mizin değeri buradaki Z'den ve T'den ne olması lazım? Daha da büyüktür. O zaman Y denen şey Z artı T'den büyük olmuş oldu. Peki bize neyi sormuşlardı? X, Y ve Z'den bahsetmişti. O zaman en büyük X oldu, sonra Y oldu, sonrasında da ne yapar? Z gelmiş olur. Ama T hakkında, Z ile T hakkında yorumu arkadaşlar ne yapamayız? Bu şekildeki verilenlerle bir yere gidemeyiz. Sadece X büyüktür Y, o da büyüktür Z'den diye böyle ifade edebiliriz. Dikkat edin arkadaşlar, bu soruda da biraz değişik bir durum var. Demişler ki eşit kollu teraziler şekildeki gibi dengededir. Bakın eşit kollu teraziler şekildeki gibi dengedeymiş. Buna göre X, Y, Z, T yani elimizde bulunan bütün cisimlerin kütlelerini kıyaslarınız diye söylemişler. Arkadaşlar hemen şu iki nolu teraziden başlasak. Bunlar dengedeymiş. O zaman Y ile Z'lerin kütleleri ne yapması lazım? Birbirlerine eşittir. Bunu hemen ben ne yaptım? Aldım, yapıştırdım, geçti. Tamam. Peki acaba X ile Y'nin kütleleri hakkında nasıl bir yorum yaparız? Hemen arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şu ifadeyi kullanmışlar mı bizim için? Dengededir demişler. Ve bunlar da eşit kolu terazi mi? Evet. O zaman şu anda şuradaki uzunlukla buradaki uzunlukla birbirine eşitlenmiş ya. Eğer atıyorum arkadaşlar şunun ağırlığına ben 10, yani bunun kütlesine 10 kilogram kadar desem. Eğer olur da bunun kütlesi 11 kilogram kadar olmuş olsaydı bu sistem ne yapardı? Halen aşağı yönde gelmeye devam ederdi. O zaman bu cisim şekildeki gibi dengede kalmış mı? Kalmış. Kaldıysa demek ki o zaman bu cisim ne yapması lazım? Bu cismin de mecburen kütlesi 10 kilogram kadardır.
Bunu aynen şu şekilde de gösterebiliriz. Hani şöyle bir muhabbetimiz vardı ya sıvıların kaldırma kuvvetinde. Şu anda diyelim ki elimizde X, Y, Z cisimlerimiz var. Bu cisme X, Y ve Z cisimleri dedik. X'in de Y'nin de Z'nin de hepsinin yoğunlukları ne yapar? Burada birbirine eşit olur. Neden? X'i biz buraya koymuşuz, Y'yi buraya koymuşuz, Z'yi de böyle buraya koymuşuz. O zaman bizim şu anda terazilerimiz bu şekilde dengedeymiş ya. Yani X ve Y cisimlerin kütleleri birbirine eşitmiş. Eşit olduktan sonra ben bu terazileri ister böyle düzgün bırakabilirim. İstersen ben bunu X'i biraz aşağı doğru getirip ya da Z'yi biraz daha aşağı doğru getirip T'yi yukarı yönde çıkartarak da böyle de dengeleyebilirim. Yani sistem dengeli olduğu için arkadaşlar aslında şundan bahsetmek istiyorum. Burada X denilen şey Y'ye eşit olacaktır. Burada da T denilen şey ne yapması lazım? Z'ye eşit olacaktır. Zaten eşit olmasaydı şu anda X'in değeri biraz daha fazla olmuş olsaydı ne yapardı? Gelip küt diye şuradaki zemine otururdu. Yani bunlar bu şekilde dengede kalamazdı. Dolayısıyla burada X'in de Y'nin de Z'nin de T'nin de hepsinin değerleri ne yapar? Birbirlerine eşit olmuş olur. Evet, geldik. Bir de şöyle bir sorumuz var arkadaşlar. Bizim elimizde iki tane eşit kollu terazimiz varmış. Eşit kollu teraziyle denge demiş. Buna göre bu cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki hangileri kesinlikle doğrudur diye ifade etmişler. Peki arkadaşlar biz ilk başlangıçta şu bir nolu terazi bir yazalım. Bir nolu terazide ne vardır? Sol tarafta X'imiz vardı. Sağ tarafta ne var? K'mız var. Bir L'miz var. Bir de M'miz var. O zaman ben hiçbir şekilde tereddüt geçirmeden X denilen şey K'dan da L'den de M'den de büyük olduğunu söyleyebilirim. Hangileri kesinlikle doğrudur demiş. O zaman X'in kütlesi ne yapması lazım arkadaşlar? K'nın kütlesinden büyüktür. Peki K ile L hakkında ya da L ile M hakkında bir yorum yapmaya çalışalım. Peki biz bunu böyle yazdık. Peki diğer tarafa geçtiğimiz zaman diğer tarafta da ne var? L artı N artı 2M denilen şey ne eşitmiş? X'e eşitmiş. Tamam. O zaman bunların her ikisi de X'e eşit oldular mı? Oldular. O zaman bunlar X'e eşitse demek ki şunlar da birbirine eşit olması lazım. Tamam. O zaman hemen denklemi yeniden yazıyorum. O zaman K artı işte L artı M eşittir L artı N artı 2M diye böyle yazmış olduk. O zaman bakın şuradaki L'ler ne yaptı? Birbirlerine götürmüş oldu. O zaman K eşittir. Burada N'miz var. Şuradaki M'yi de karşı tarafa doğru attığım zaman ne oldu? M oldu. O zaman K denilen şey N'den de M'den de büyük oldu. O zaman K denilen şey ne yaptı? N'den büyük olmuş oldu. Pekala N ile M hakkında herhangi bir şekilde yoruma girebiliyor muyuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi K denilen şey N artı M'dir. Bunun mu yani N'nin mi M'nin mi daha büyük olduğu hakkında kesinlikle bir şekilde elimizde bir bilgi yok. O yüzden bu ifade hakkında herhangi bir şey diyemeyiz. O zaman bizim doğru cevabımız ne yapar? 1 ve 2 nolu ifadeler olmuş olur.